Abi sen bunu itirebilecek gücü misin gerçekten mi? İttiririm ben bunu ya. Aslında kolay biliyor musun? Aa! Of! Hiçbir şey yapmadan uçtu, nasıl başardı bu şimdi bu? Ne bileyim abi ben. Benim sayemde uçtu dostlarım. Ee, senin koluna ne oldu abi? Bir tane otobüs kazası ile kolum büyüdü. Ve kolumu güçlendi. Bakalım şimdi. Sen bana vur bir bakayım. Aa, benim neden kolum koptu? Onun kolu kopması lazımdı. Ahahaha. Sıra asit öldürme sırasında. Dur Melon. Onun asite gitmemesi lazım. Onun bize ihtiyacı var. Nasıl ne? Nasıl ne? Eğer ona regen basabilirsek, ay regen diyorum ya. Ee, İmparator'u basabilirsek o da bizim gibi ölümsüz olur. Ve bizimle yaşayabilir dedi. Olabilir. Aslında olur, sizle arkadaş olabilirim. Tamam ben reg hemen İmparator'u alıp geliyorum. Getirdim elimde. Bas bakalım şimdi bas. Tın. Aa! Çıkarsınız siz ya, çıkarız çıkarız. Ben çıkıyorum. Ben de çıkacağım. Uçan tekmeyle çıkacağım. Arkadaşlar kolumu da imparator yapabilir misiniz? Tabii. Regen. Şu regeni de basalım kısanın koluna. Aha basalım ya. Basacağım hadi. Basamıyorum. Bana bastım yanlışlıkla. Regeni de bastık. Şimdi kolunu sana da regeni basalım, canın acımasın. Benim canım acımıyor ki, böyle daha iyiyim ben. İyi tamam sen bilirsin. Hemen kolunu yerine takalım. Nasıl takacaksınız lan? Hemen geliyor. Kolu gel ona.
Aha, artık öleceksin. Onun ölmesine izin veremem. <coughs> Senin ölmene izin veremem. Artık öleceksin. Hayır, ölmeyecek. Lan. Wow. Aa! Ölmeyecek. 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 Arkadaşlar, size bir şey soracağım. Şimdi, şimdi benim Brawl Stars hesabım var. Başlamamı isteyenler yoruma kalp, ay kalp yok ya. Yoruma şey yazsın, başla yazsın. Başlamamı istemeyenler ise like atsın. Hangi şey bir saatte çok yorum alırsa o videoyu yarın saat dörtte atacağım arkadaşlar. Ve hikayeye geri dönelim. Ölmeyecekse ölmeyecektir. Kanka tamam, yeter artık. Aa. Aa.
Ah. Ama şurada bir şey var. Mor bir şey. Bu ne acaba? Aa. Hayır, senden kaçacağım. Ah. Dur dur, orada ne gösteriyor? Kardeşim hayır. Kardeşim hayır. Ah. Hala seni canlandırabilirim. Regen. Ah. Teşekkür ederim abi. Rica ederim. Arkana bak. Kılıç. Kılıç lazım bana. Ver o kılıcı bana. Şimdi pıç. Pıç. Hala canlanabilirim.
Orada zombi mi var, ben mi yanlış gördüm? Zombi varsa hemen kılıcımı alıp da öldüreyim onu ben. Ya. Kılıç çalıştırayım kılıcımı şimdi. Bundan neden mor kan akıyor hiç anlayamadım. <laughs> Öldürmek çok eğlenceli. Öl. Öl. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu serinin devamı için sizden toplam beş like bekliyorum. Bunu gerçekten yaparsanız yarın ikinci video gelecek ve o da Brawl Stars videosu olacak arkadaşlar. Bu sefer ben oynayacağım. Abim değil, ben oynayacağım. Ben oynayacak. Neyse, görüşürüz yarın.